Merhaba. Bu hafta etkinlik sepetinde robottan bir kol yapalım. Bunun için 2 karton bardak, bir pipet, bant ve makasa ihtiyacımız var. Öncelikle bardağımdan işaretlemeler yapacağım. Sonra onları keseceğim. Eşit bir şekilde kesmek için önce bir tane yukarıdan, bir tane aşağıdan, bir tane sağdan, bir tane soldan ve tam bunların aralarından işaretliyorum. Şimdi bu işaretlediğim yerlerden bardağın sonuna kadar keselim. Hepsini kestim. Şimdi bunları açalım. Ve şu 4 parça yukarısı, aşağısı, sağ ve sol parça kalacak şekilde diğer parçaları keselim. Evet, burası hazır. Şimdi bu bardağın altından bir delik açıyorum. Buradan pipeti geçireceğiz. Önce bu parçaları ikiye katlıyorum. Katladım. Buradan bir delik açtım. Şimdi pipetimi oraya tutturabilmek için pipetimi de bir 3 eşit parçaya şöyle birazcık keselim. Pipeti buradan geçirip bu kestiğim yerleri dışarı doğru açıyorum. Ve bunu bantlıyorum. Şimdi diğer bardağımın da altından bir delik açıyorum. Ve pipeti buradan tekrar geçiriyorum. Robot kolumuz hazır. Hadi toplamaya.
Wow!